Hoş geldiniz. Burası Nasıl Anlatsak Podcast. Ben Şeyma.
Ben de Derya.
Biz bir başkasını dinlemenin yeni şeyler öğrenmede en empatik yol olduğuna inanan iki arkadaşız. Günlük hayat meseleleriyle ilgili anlamanın ve anlatmanın yollarını aradığımız bu serüvende bize eşlik ederseniz seviniriz. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet Derya, sen de hoş geldin, ben de hoş geldim. <laughs> Bir ufak bir ara verdik. Hayat meseleleri bizim de var yine. Çok şükür ama yine buradayız ve bu bölümde sosyal medyayı konuşacağız inşallah. Hatta başlık olarak da sosyal medyaya sosyal mesafe ne kadar olmalı diye bir başlık belirlemiştik. Aslında biz de bu podcast'i sonuçta bir sosyal medya platformu üzerinden yürütüyoruz. Ee, Instagram'dan duyurularımızı yapıyoruz. Spotify'da, Apple Podcast'te ve YouTube Müzik'te de reklam yapacağım <laughs> biraz ama varız. Yani bütün sosyal medya hesaplarında, bütün değil birçoğunda varız. O yüzden bizim için gerekli bir tarafı da var. Ama çoğumuz ilişkimizi ayarlamakta da biraz zorluk çekiyoruz. O yüzden bir bölüm hak eder dedik bu konu ve sosyal medyayı konuşalım dedik. Şimdi sosyal medyayı konuşalım deyince ilk başta dedim ki ben bir soruyla başlayalım. Bir değil hatta birden fazla soru. Ee, ilk başta kullandığımız platformlar. Podcast konusunu çekmeden önce bir düşündüm şöyle ben hangi platformlarda varım diye. Ve yani kendimi kötü hissettim. Neredeyse olmadığımız masa yok. Instagram var. Hiç kullanmasam da Facebook var. Ondan sonra başka Twitter, zaten Twitter'a maalesef bataklığına düşmüş durumdayız. Twitter var. Reddit var. Sen de varsın galiba buralarda.
Evet, hepsinde ben de varım. Bir de ilk hani şeylerde kullandığımız aslında hani sosyal medyanın böyle hayatımıza girdiği diyebileceğimiz bir aralar M S N vardı.
Eyvah.
Senin yaşın yetiyor mu buna değil mi?
Tabii. Karşıdakinin dürtük özelliği vardı.
Aynen.
Çıldırtmalı.
Dinlediğin şarkıyı paylaşmak.
Evet tabii. Moduna göre oradan ne mesajlar vermeler karşıya. Şunu dinliyorum şu anda. Şeyma şunu dinliyor falan öyle yazıyordu bir de galiba. Peki bu platformların içinde favori platformun hangisi? En sevdiğin?
Yani sevdiğim derken e, en hani sık kullandığım artık hepimizin de hani iletişimi bunun üzerinden hani sağladığı WhatsApp hani en çok şey kullandığım. Hatta bir aralar şey vardı WhatsApp'ın da hani kapatılacak Türkiye'de gibi hani durumlar vardı. O zaman şey kara kara düşündüğümü hatırlıyorum. E ben şimdi insanlarla nereden nasıl hani konuşacağım gibi. Mesela ondan sonra onun alternatif Telegram'lar çıktı hani şey oldu. Hani WhatsApp bu anlamda hani e, çok aktif de hani kullandığım için seviyor ve kullanıyorum. Ama hani buna sevmek denir mi? Ondan emin değilim. Ee, Instagram'ı hani kullanıyorum sık olarak. Twitter'ın e, o hani şey kafasını seviyorum. Rahat hani kafasını seviyorum ama bir taraftan bazı dönemlerde Twitter'a hani girdiğimde böyle depresyona girip çıkıyorum gibi oluyor. Her şey böyle çok olumsuz ve hani hiç düşünmediğin farklı pencerelerden o kadar hani olumsuz yorumlar hani o kısım hani etkili olabiliyor.
Ama galiba en sevdiğim yine Instagram. Bir ara ben hani şey demiştim bir arkadaşıma, böyle daha aktif kullandığım dönemlerde mesela bir story paylaşıyorsun, cevap geliyor. Sonra o dönemde böyle hiç görüşmediğim bir sürü kişiyle hani konuşunca şey demiştim ya, aslında sosyal medya ne kadar güzel bir yer. Hani böyle hiç konuşmadığın, görüşmediğin kişilerle sana görüşme imkanı sunuyor falan deyince bir arkadaşım da şey demişti. Derya, yaşlılar gibi konuştun falan demişti. <laughs> Yani yalan değil, o kısmını seviyorum. Bazen hani böyle ne bileyim üniversiteden mezun oldun, hiç görüşmediğin hani arkadaşlarım var ama bir şekilde onların hayatının içerisinde hani yer alıyorsun. Kim ne yapmış, nerede çalışıyor. Yani bir yerde sana hani o güncellemeleri hani sunuyor. Bence bu hani güzel bir hani şey özellik dozunda olduğu zaman.
Benim en sevdiğim Instagram değil. Hatta ben Instagram'ı çok da kullanmıyorum bence. Ee, yani tabii Nasıl Anlatsak Podcast hesabı ayrı tabii de. En sevdiğim benim YouTube. Senin söylememene şaşırdım.
Sosyal medya hesabı olarak düşünmedim YouTube'u. Ben en çok yani galiba WhatsApp'tan çok da hani geçirme süresi olarak hani karşılaştırırsan evet, sorumun cevabını güncelleyebilir miyim?
<laughs> Tabii ki. <laughs> YouTube oldu değil mi? Birçok kişinin YouTube diyeceğini düşünüyorum.
Evet.
Belki sorarız bunu da. Yani en sık, dediğin gibi en sık girdiğim WhatsApp olabilir. Bu arada belki şey de söylemek lazım. Yani WhatsApp sosyal medya platformu sayılır mı sayılmaz mı diye bir konuştuk ama sonra şöyle düşündük. Yani sosyal medya platformu tanımına uyuyor aslında. Çünkü orada da bir ağınız oluyor, tanıdığınız kişiler oluyor. Oradan da güncellemeler, paylaşımlar yapabiliyorsunuz. Öyle bir tarafı da var. En sık belki WhatsApp'ı kullanıyoruz giriş çıkış sayısı olarak ama en uzun geçirdiğimiz vakit muhtemelen YouTube ya da Netflix falan gibi biraz daha hani izlediğimiz, daha uzun süren eylemlerin gerçekleştiği yerler. Durum böyleyken yani sosyal medya hesaplarını öyle ya da böyle e, hepimiz çok sık kullanıyoruz. Herkesin bir favorisi var. Herkesin tercihine saygı duyuyoruz. E, Oxford Dictionary, Oxford Sözlüğü her yıl aslında yılın sözcüğünü belirliyor. Aslında T D K'nın da yaptığı bir şey bu zannedersem. Kalabalıkların içinde yalnızlık mıydı T D K'nın belirlediği? Gördün mü yılın sözcüğünü?
Yok, görmedim.
Öyle bir şeydi galiba. Biraz melankolik, ülkemizin ruhuna uygun. Fakat Oxford başka bir sözcük belirlemiş. O da brain rot. Yani beyin çürümesi adı verilen bir sözcüğü seçmiş yılın sözcüğü olarak. Sonra baktım brain rot neymiş diye. İlk kez bin sekiz yüz elli dört yılında Henry David Thoreau, doğru okuduğumu bilmiyorum adını, tarafından toplumun karmaşık düşünceler yerine basit düşünceleri tercih etmelerini eleştirmek amacıyla kullanmış. Fakat bugünkü Oxford'un tanımına baktım, Oxford Dictionary'nin. Ee, özellikle önemsiz veya unchallenging, yani zorlayıcı olmayan, e, bu şekilde kabul edilen materyallerin ki özellikle de e, çevrim içi içeriklerin aşırı tüketiminin sonucu olarak görülen kişinin zihinsel veya entelektüel durumunun sözde bozulması. Bana anlamlı geldi. Özellikle biraz fazla ekrana bakınca hakikaten beynimde bir çürüme varmış gibi böyle bir baş ağrısı falan filan hissediyoruz ya. Burada tabii ki bahseden çok daha uzun dönemli bir şey.
Ee, ama yani son on yılın şeyi bile seçilebilir bu. Sözcüğü bile seçilebilir.
E, sen de hani bu var mı bilmiyorum ama ben mesela şey hissediyorum. E, me- bir yerde bir sosyal medya platformunda bir bilgi, bir haber hani gördüysem eğer e, onu direkt doğru olarak kabul edemiyorum niyeyse. Başka bir hani şeye girip e, mesela Google'layıp en azından e, bir teyit alma ihtiyacı hissediyorum. Doğru bilgiye erişimi de zorlaştıran bir tarafı var.
Evet. Yani daha çok bilgiye erişiyoruz. Dolayısıyla ni- nicelik arttığı için sayı olarak daha güvenilmez de oluyor bir yandan bilgi. Çünkü yani çok da filtrelenmemiş oluyor. Bu Twitter'da okuyucu notları var ya, mesela biri bir içerik paylaştığı zaman aşağıya okuyucular not yazabiliyor. O çok iyi oldu ya. Hem böyle teyit anlamında biraz daha iyi oluyor. İnsanlar düzeltebiliyor oradan bir şeyler. Ya bu kadar çok bilgi üretilen, bilgiye ulaştığımız bir yerde en azından bizim kendi filtremizi bir şekilde koymamız lazım gibi. Bir de persona meselesine gelelim aslında. Yani hepimizin sosyal medya hesabı, bu ister Instagram olsun, ister Twitter olsun, ister bambaşka bir e, platform olsun. Hepimizin kendi hesabı, kendi mikrofonu aslında. Orada istediğimiz taraflarımızı gösterebiliyoruz, beğenmediklerimizi geri çekebiliyoruz. E, yani istediğimiz bir persona oluşturuyoruz aslında. Galiba Murathan Mungan'ın mı bir sözü vardı. Aslında kişinin üç benliği vardır. Yani bir bizi görenlerin gördüğü, bir aslında olduğumuz, bir de bizim olduğumuzu zannettiğimiz kişi. Üç tane kişilik var diye. Buna dördüncüsü sosyal medya hesaplarımızdaki kişiliğimiz <laughs> eklendi. E, farkında olmadan e, bir kişilik oluşturuyoruz orada ve bizim kendi kişiliğimize ne kadar yakın, ne kadar değil. E, bu da tartışılabilir bir mesele. Ne diyorsun bununla ilgili?
Kişilik oluşturmaktan ziyade mesela hani şu kısım da aklıma geldi. Hani e, şey dedin ya az önce, e, olduğunu zannettiğin kişilik gibi.
Evet.
Aslında sosyal medyadaki kişilik de hani kişinin kendisini gerçekten yansıtan bir hani şey olmuyor. E, bir mesela şey paylaşıyorsun sanki hani sosyal medyaya girdiğinde herkes çok mutlu, herkes de vaktini aşırı hani verimli hani aktivitelerle dolu geçiriyor gibi düşünüyorsun. Ama bunun aslında hani baktığında e, o kişinin ne kadar problemlerle hani e, uğraştığını kimse kendini ağlarken paylaşmıyor yani. Orada hani sosyal medyasındaki hani kimlik gerçekten çok farklı bir hani kısmı e, yansıtıyor. Bu bazen de hani şey olabiliyor, e, mar- bu paylaşımlara maruz kalan kişilerde hani herkes mutlu, ben niye mutsuzum?
Evet.
Mesela tatilde sen evde oturuyorsun ama herkes bir şekilde bir aktivite yapıyor, ke- vaktini bir değerlendiriyor. E ben niye böyleyim? O kıyas ve hani şey noktasında da insan çok yetersiz hissettiren bir tarafa da hani gidebiliyor.
Kesinlikle öyle. İşte bilmem nereden bilmem ne bursu kazanmış. Yani muazzam, çok seviniyorsun bir yandan ama ya bu hayatta bir mi ben bir şey beceremedim falan gibi bir hissiyat da oluyor bir noktada. Bir de şey bu işte özellikle Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı tatilleri birleşip iki hafta olduysa eyvah ki ne eyvah. Hani herkesin <laughs> seyahat işte kimisi Amerika'ya gitmiş, kimisi Avrupa'nın bir başka ülkesine gitmiş.
Sen böyle
Ya bazen düşünüyorum, insanlar bunlar ne ara planlıyor acaba?
Yani mesela ben de planlıyorum ama benim de vizesel sıkıntılarım var. Hani ben de vize alamıyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ben de isterim. Onlar için çok seviniyorum. Ay ne güzel, ne harika. Bayılırım böyle gezi fotoğraflarına bakmayı ama bir yandan da dediğim gibi sen o evdeki koltukta otururken izliyorsun bunları. Hakikaten öyle bir taraf var. Her şey çok pürüzsüz gibi görünüyor ama öyle olması imkansız yani. Hiç kimsenin hayatı öyle değil. Ama bazen bilmek ve bunun farkında olmak birbirinden farklı şeyler bence. Arkada bu bilgi var ama bunun farkındalığı yok.
Bu kişilik kama- e, kazandırma noktasında da Barbara Solomon bir hani şey makalesinde vardı. Nazife Şişman'ın mahremiyetiyle ilgili bir hani kitabı var. Orada bahsi geçiyor. Diyor ki modern dünyada insanların var olma biçimi görünmek, yani başkaları tarafından fark edilmektir. Bunun arka planında da kitleler içinde kendini değersiz hisseden ve kendisine üretim ve tüketim çarkının küçük bir parçası olmaktan başka bir anlam yüklemeyen insanın var olma çırpınışları bulunmaktadır diyor. Böyle kendi sosyal hayatı içerisinde aslında çok hani silik diyebileceğimiz, çok da hani e, fark edilmeyen hani karakterler sosyal medyada bir hani kimlik kazandıkları zaman çok hani şey olabiliyorlar özgüven noktasında ya da mesela hani linç kültürü var ya, şu an bir söz hakkı doğduğunda onu bir mikrofon hani uzatıldığında aslında asıl kişilikleri o zaman da hani açığa çıkıyor.
Linç kültürü bambaşka bir noktada. Ben özellikle Türkiye'de son beş yıldır çok daha olumsuz bir moddayız ya. Yani sosyal medyadan mı tetikleniyor yoksa bizim olumsuzluğumuz sosyal medyaya mı yansıyor hiç bilmiyorum ama sen dedin ya bir ara hani Twitter bazen çok depresif oluyor. Hiç giresim gelmiyor çünkü çok saçma yerlerden saçma sapan linçler döndüğünü görüyorsun.
Hı hı.
Hani niye kavga ediyorsunuz? Şimdi bunun üzerine tartışacak ne var? Hani bazı insanların e, linçten de bir zevk aldığını düşünüyorum. Yani diyelim bir haber sayfası bir şey paylaşıyor. Ya onun altına öyle bir yorum yazıyorsun ki hani yani biliyorsun bu yorum linçlenir. Hani bile bile böyle yani beni fark edin. Gerekirse beni linçleyin ama beni fark edin. Böyle bir çaba olduğunu da hissediyorum bir yerde. Bu çok üzücü bir şey bir yandan. Yani ya beğeniye işte like sayısına bel bağlamak ya da en azından linç edilecek bile olsan birilerinin radarına girebilmek. Üzücü bir durum hakikaten.
Geçen e, haftalarda şey paylaşmışlardı ya, Yasemin Özilhan'ın hazırladığı detoks suyunu içtiği hani şey e, videosu izledin mi onu? Çekiyor, ondan sonra hani büyük bir zevkle bardağı dolduruyor, sonra içiyor, videonun son kısmında kesmeyi mi unuttular bilmiyorum, yüzü buruşuyor. Ve hani böyle değişik hani şeyler ya.
Aa,
Böyle insan bazen gerçekten bilerek kandırılıyorsun gibi hani hissediyor.
evet, o orası var kesin de. Neyse, nelere kandırılmıyoruz ki yani. Bu da onlardan <laughs> biri. Hazır buralardan bahsetmişken bence biraz da dopamin detoksundan, dopamin bağımlılığından bahsedelim. Aslında e, sosyal medyaya neden sık sık giriyoruz? Mesela çalışıyorum bir şey. Çalışmaktan sıkıldım. Şöyle bir geriye yaslanıyorum. Bir iki etrafıma baktıktan sonra elim telefona gidiyor. Ve genelde elimin gittiği uygulama Twitter oluyor. Bir giriyorum hani biraz dolaşıyorum.
Ve sonra çıkıp tekrar işime dönüyorum. Böyle arkama yaslandıktan sonra hani dur telefonu uzanmayayım deyince yapacak bir şeyim yok. Yani o kadar alışmışım ki sürekli bir e, öyle boş zamanlarımda telefonumu kontrol etme ihtiyacı duyuyorum bir noktada. Hakikaten bir bağımlılık mı diye düşünmeye başladım. Sosyal medyadaki işte hangi platformu kullanıyorsak onları kontrol etmek, onlara girmek, oralardan beğeni almak, bir şeyler paylaşmak aslında bizim beynimizdeki dopamin seviyelerini artırıyormuş. Böyle hızlı e, atışlar gerçekleştiriyormuş. Bu yüzden de aslında hayatımıza o mutluluk atışlarına ihtiyaç duyuyoruz. Daha sık ihtiyaç duyuyoruz. Ve zamanla muhtemelen buna tolerans geliştiği için daha uzun süreli e, bu dopamin arayışlarına giriyoruz. O yüzden sıklık artıyor, geçirdiğimiz süre artıyor bir noktada. E, hakikaten yani nörokimyasal bir değişikliğe yol açtığı da bir gerçek. Bu bir bağımlılık yapan bir tarafı var yani. Bunun bundan dolayı da yeni bir trend başlamış, dopamin detoksu diye. İnsanlar sosyal medyada geçirdiği süreleri azaltıyorlar. Gördün mü hiç bununla ilgili bir şey? Ya da sen de hakikaten benim gibi böyle bir geriye yaslandığında elin telefona gidiyor mu?
Böyle bir şey hani çalışırken odaklandığında hani şey yaptığında ya bir ka- kafam dağılsın. Hani şöyle bir beş dakika hani bakayım diyorsun. Ama o beş dakika bakma genelde beş dakikayla kalmıyor. Bir ara mesela Instagram'ı ondan sonra Twitter'ı sildim. Sonra ne yapıyorsun?
Hı.
WhatsApp'tan sürekli durum izliyorsun. Sonra profil fotoğraflarına bakıyorsun.
Evet. Evet.
Bu da ne kadar zamandır profil fotoğrafını güncellemedi diyorsun.
Evet. Hepimiz bir simülasyonun içindeyiz. Gerçekten öyle. Ben de öyle. E, şey denedim. E, mesela o an okumakta olduğum roman veya ne okuyorsam o tarz bir kitap. Onu yanımda bulundurayım. Mesela iki sayfa okusam yaklaşık beş dakika geçse o vaktimi öyle harcayayım falan diye ama asla tabii ki aynı keyfi vermiyor.
Hem öyle hem bir de hani şey noktası da var Şeyma. Yani mesela e, bir ortama gittin, misafirliğe gittin ya da hani bir yere artık elinde telefonu alıp telefona bakman o kadar hani insanlarda bir hani şey sebep olmuyor. Ama orada açıp kitap okuyamıyorsun. Ben isterim ki orada açıp kitabımı da okuyabileyim.
Ben bu dopamin olaylarını okuduktan sonra fark ettim. Benim elim sık gidiyormuş yani telefona. Bir de bu m, telefonların verdiği haftalık raporlar oluyor ya, ne kadar ekran süresi geçirmişsin falan diye. Ben bir orada yani beş saatleri falan gördüğüm oldu. Yani ne demek günde beş saat? Yani gerçi sürenin o kadar artması şundan kaynaklı. Hani Netflix veya YouTube, yani izlediğin şeyi telefondan izleyince zaten çok artıyor süre. Akşam geldiğinde bir şeyler izleyeyim desen oradan süre çok artıyor. Ama ona çok dikkat etmek lazım. O yüzden raporlarımı şimdi daha dikkatli bakıyorum haftalık olarak.
Sosyal medyanın hani şu kısmında var. Ee, herkese böyle artık şeyi sundu ya. Yani ulaşılabilme hakkını, ulaşılabilirliği hani kolaylaştırdı. Bir de hani bunu konuşacak olursak eğer mesela ben WhatsApp'tan mesela hani örnek verecek olursam benim son görünmem kapalı. Mavi tikim kapalı. Çünkü hani e, benim için bir şey Kullanmıyorsan kapatılması gerekir. Yani e, bazen hani şey oluyor çünkü. Yani bunu WhatsApp'ı hani hayatımızda sadece hani sosyal medya anlamında kullanmaktan ayrı iş anlamında da hani şey yapabiliyoruz, kullanıyoruz yani. E, mesela diyelim e, senin mesain bitmiş. Mesai sonunda sana iş yerinden işte ya da hocalarından hani mesaj geliyor ve sen onu o an dönebilecek hani durumda değilsin. Ama o an sosyal medyaya farklı bir sebepten girmen gerekti. E, senin son görünmen güncelleniyor. Sonra yani buna bu kadar patolojik olarak girip bakan var mıdır bilmiyorum ama bakanların olduğunu biliyorum. Hani orada işte gi- ben mesaj attıktan sonra girmiş bana niye cevap vermedi diye kavga sebepleri olduğunu biliyorum.
Oo.
Ben mesela kapattım. Ben dedim onunla hani şey yapamam, uğraşamam. Ya da mesela mesajı görüyorsun, hemen o an cevap verebilecek durumda değilsin. Bazen yanlışlıkla elin kayıyor. Ee, e, okundu görüldü. Onu hemen mesela bir açıklama yapman gerekiyor ama o an yazamayacaksın onu. Hani bir beş on dakika sonra daha ayrıntılı yazarım diyorsun. Bana niye cevap vermedi diye bu sefer karşı taraf için hani şey oluyor. Ben ondan dolayı kullanmayı sevmiyorum. Mavi tik ve hani son görülmeyi. Bilmiyorum, bana çok hani böyle o kadar ulaşılabilir olmak da hani şey gelmiyor.
Mesela bende senin tam tersi hepsi açık. Son görülmem de açık. Mavi tikim de açık. <laughs> Çok, çok şeffaf bir nokta var. Birin, biriyle şey yapmıştık. İş dolayısıyla telefonlarımızı al- alıp vermiştik okuldan birinin. Ee, kişinin hani WhatsApp durumu yazabiliyorsun ya oraya. Hani seni anlatan bir şey. Kimisi anlamlı sözler yazar, kimisi bir emoji koyar. Orada şey yazıyordu. E, benim son görülmem seni ilgilendirmez. Ve ben normalde insanlara çok bakmam yani son görmesine. Girip baktım biliyor musun <laughs> öyle yazdığı için. Bakayım son görmesi <laughs> neymiş diye falan. Hani demek ki adamı çok sıkıştırmışlar bu konuda, bilmiyorum. Aslında hani e, kapatayım mı kapatmayayım mı? Bu arada her kapatandan senin dediğin gibi yani rahatladım, bu kadar mı fark eder, gençleştim resmen diyorlar. Ulaşılabilirlik konusunda kesinlikle sana katılıyorum. Yani yakınlarımla işte hemen görüntülü görüşebilmek, özellikle uzaktaysak, farklı şehirlerdeysek çok güzel. Hemen gün içinde birbirimize fotoğraf, ses kaydı atabilmek çok güzel. Ama yani herkesle bu kadar ulaşmasa mı? Bazen bir bana da bir şeylik geliyor yani. Hani bir tamam ya biraz az güvercinle mi haberleşsek acaba? Duman mı daha mı iyi <laughs> olur falan diye. Eğer biri bana bireysel bir şey sorduysa hani özelden bir yardıma ihtiyacı var veya bir şey söyleyecek. Ona genelde hemen bakmaya çalışıyorum hani kabalık olmasın diye. Bakamıyorsam o an e, geç dönüş yapacaksam veya yaptıysam hani kusura bakma bir işim vardı o yüzden şey yapamadım diye açıklamamı yapıp ondan sonra devam ediyorum muhabbete. Dönemedim falan diye. Yapmıyorsam bunu onun da bilmeye hakkı var.
O kısmı hani ben de şey yaparım. Dönemediysem ya da hani bir şey olduysa ama o durumun içine düşmek noktası benim hiç hoşlandığım hani şey değil. Ben zaten hani olabildiğince hızlı dönüş yapmaya ve hani şey yapmaya çalışırım. Dedin ya ben de olabildiğince hani şeffafım diye. Acaba o şeffaflık mı? Onu da hani bir yerde şey yapıyorum. Yani benim yaptığım hani o şeffaflığı mı hani engelliyor diye bir hani düşündüm.
E, ama ben o durumun içinde hani kalmak istemiyorum galiba.
Anlıyorum ben. Bence bu da bir ince düşünce aslında, yani senin gibi kapatanlar hani kırılmasın karşıdaki ya da problem çıkarmasın. Bazen kırılıyorlar, bazen problem çıkarıyorlar. İster istemez sosyal medya muhabbetleri açılınca olumsuz bir hava daha çok doğuyor gibi geliyor bana. Ama aslında olumlu taraflarını da söylemek lazım. Hakkını da vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, bir defa hani evet, bir insanların toplumsal hareketlerle ilgili de güzel farkındalıklar oluşturuyor aslında. Hani biz bir deprem süreci yaşadık ülke olarak. O gün, o gece E, bayağı bir insanın hayatı o vesileyle kurtuldu. Haberleşme anlamında çok iyi işe yaradı. Onun haricinde işte dünyanın çeşitli yerlerinde yaşanan zulümlerle ilgili, problemlerle ilgili haberdar oluyoruz. İşte Amerika'daki siyahilerin haklarını savunan Black Lives Matter ya da işte Doğu Asya başta olmak üzere birçok ülkede kadınların e, gördüğü psikolojik, fiziksel şiddeti anlatan Me Too hareketi. Bunların hepsi aslında bir şekilde sosyal medya vesilesiyle görüşüldü, konuşuldu. Çeşitli anlamlarda aslında toplumsal hareketliliği sağlamada faydalı da oluyor. Ee, o yüzden çok da hakkına girmek istemiyorum sosyal medyanın. Bizim işimize yarayan tarafları da var. Yani evet, bizi bazen depresyona sürüklediği taraflar da var ama iyi kullanıldığında çok iyi istifade edebildiğimiz alanlar da var. Ne diyorsun?
Bunların hepsi bilinçli tüketime bağlı hani şeyler. Sen hani sınırlarını ve hani şeyini bildikten sonra kontrol mekanizmanı kaybetmediğin aşamada gerçekten bu anlamda hani çok büyük faydaları da hani oluyor. Toplumsal hayat içerisinde de farkındalık oluşturmak ya da bir hani e, sorumluluk projelerinde hani hareketliliği oluşturmak hani anlamında e, dediğin gibi faydası olduğu da kesin.
Aynen öyle. Eğitici tarafları da var. Yani YouTube'a bakarak ev bile inşa edebilirsin bugün. Hani öyle bir tarafı da var. Sence dünyada en çok kullanılan uygulama hangisidir?
Sanki YouTube demek istedim ama Twitter galiba.
Ding, ikisi de değilmiş. Aktif olarak e, üç nokta bir milyar ayda üç nokta bir milyar kullanıcı ile zirvedeki isim, ben de TikTok olacak diye korktum ama Facebook'muş. üç nokta bir milyar ayda aktif.
Hala.
Evet, aynen hala. Bence Türkiye'deki modası biraz geçmiş olsa bile demek ki bazı ülkelerde hala çok aktif devam ediyor. Ayda üç nokta bir milyar ne demek ya? Neredeyse dünyanın yarısı kullanıyor. Ki bir de çocuklara düşsen zaten çocukların hesabı yok. Hani on yaşın altındakileri düş diyelim. Çok iyi. İkinci sırada YouTube var. E, iki nokta on beş milyar aylık kullanıcısı. WhatsApp ve Instagram hemen peşinden geliyor. iki milyar kullanıcı ayda. Bunlar aktif kullanıcılar. Yani Facebook, YouTube, WhatsApp ve Instagram. Bu arada son bir ilginç şey gördüm. Ondan sonra sözü sana bırakacağım. Avustralya'da Kasım ayında bir yasa çıkmış. Bilmiyorum gördün mü veya görenler var mıdır dinleyenlerden.
on altı yaşından küçüklere Instagram, TikTok gibi ana sosyal medya hesaplarının kullanımı yasaklanmış. Burada olsa inanılmaz olay çıkar bence. Çünkü ifadeyle ilgili de, e, bir şeyler tartışılıyor. Sadece haberleşme, yani WhatsApp gibi haberleşme uygulamalarını ve oyun uygulamalarının bazılarını serbest bırakmışlar. iki bin yirmi beşten itibaren yürürlüğe girecekmiş, Haziran iki bin yirmi beşten itibaren. Ve aslında çocukların hem, e, mental sağlığını hem de fiziksel sağlığını korumak için böyle bir adım atmışlar. Çok acayip. Yeni Zelanda'da da, e, sigara kullanımı ile ilgili böyle çok katı bir kural koymuşlardı. E, uzun bir zaman içerisinde aslında sıfırlamaya yönelik bir şeydi bu. E, Avustralya'da çok ilginç yasalar. Buralarda uygulanır mı uygulanmaz mı bilmiyorum ama bana çok değişik geldi. Radikal ama bence de yapılması gereken şeylerden biri.
Evet.
Buradan sonra sana bırakıyorum sözü. Eklemek istediklerini yine konuşalım.
Şimdi ben kapanışı yaparken şu e, Mahremiyet kitabında e, bunu da hani e, öneririm. Çok hani bence güzel bir hani kitap. E, çok akademik dille yazıldığı ile ilgili hani eleştiriler var ama bence sosyal medya kullanıcıların özellikle hani mahremiyet açısından e, bilgilenmek için hani benim tavsiye edebileceğim bir kitap. Burada hani diyor ki mahremiyet bir anlamıyla kim kimi görebilir, kim kime ne ölçüde yakın olabilir gibi sorular üzerinden tanımlanabilir. Dijital gözetim öncesi zamanlarda kişinin kendisine kimin baktığını kontrol etmesi için kullandığı bir takım araçlar ve mekanizmalar söz konusuydu. Kapı, pencere, duvar, izleyiciye uzaklık gibi. Bunlar mimari ya da mekansal sınırlardı. Günümüzde dijital gözetim sebebiyle kişi artık bu sınırlar üzerindeki kontrolünü kaybetmiş durumda. Görüntü ve ses kaydedilip tekrar tekrar izlenebiliyor. Belli bir izleyiciyi muhatap alarak yapılan bir konuşma hiç bilinmeyen başka bir izleyici kitlesine ulaşabiliyor. Zamanda bir kontrol aracı değil artık. Çünkü aynı kayıt yıllar sonra da izlenebiliyor. Yani biz bize kimin baktığını bilmiyoruz. Kendimizle ilgili bilgi üzerinde bir kontrole sahip değiliz. Kapılar ve duvarlar da artık bizi korumuyor. Çok böyle hani e, her noktada hani değinebildiği bu hani sınırlar ve hani mahremiyetle ilgili hani kısımda çok güzel bir hani tespit. E, bu anlamda hani paylaşmak istedim bunu da. E, bilinçli tüketim önemli. Her şeyde hani böyle her şeyin fazlası zarar, e, azı hani karar derler ya. E, hani ona dikkat etmek, ölçüye dikkat etmek gerekiyor. Yoksa hani dediğin gibi hem faydalı olan hani kısımları da var ama çok fazla hani özellikle çocuklarda, ergenlerde o kontrol mekanizmasının çok gelişmediği hani kişilerde de çok hani e, zararlara da hem mental hem hani fiziksel olarak zararlara sebep olabiliyor. E, kişinin ruh halini de çok fazla hani etkiliyor. Gördüğü bir haber, bir olay, bir hani durumla alakalı. O anlamda hani olsa güzel ama hani Sınırlı hani kullanmak, kontrollü kullanmak e, gerekiyor gibi diyebilirim ben.
Ee, önceden yaşayan insanların çevresi apartmanda yaşıyorsa eğer apartman, mahalle, akrabalarıydı. Şimdi biz hiç tanımadığımız insanların hayatlarına da müdahil oluyoruz, şahit oluyoruz. Bunun hakikaten çok farklı hem mental olarak, e, hem de hayat bakış açımızı etkileyen tarafı olarak da farklı sonuçları var diye düşünüyorum ben de. E, çok güzel özetlemiş zaten paragrafta da. Gerçekten kapılar, pencereler, duvarlar bizi korumaktan çok uzakta. Son olarak o zaman bir soruyla bitirmek istiyorum.
Ha.
Belki kullanıcı, yani dinleyicilerimize de sorarız bunu. Tek bir sosyal medya platformu dışında bütün sosyal medya platformları sonsuza kadar silinecek. Senin bir tanesini kurtarma hakkın var. Hangi sosyal medya platformunu bu, e, arenadan sağ bir şekilde çıkarıp kurtarırdın?
Yani iki tane seçemiyor muyuz?
Maalesef tatlım, bir tane.
O zaman ben YouTube derim.
Ben de YouTube derim. YouTube'u kurtaralım da hani geri...
Çünkü, çünkü hani şeyi düşündüm. Ee, bir ara WhatsApp'ın hani kapatılacağı mevzusunda çok böyle hani şey endişeye düşmüştüm.
Evet.
Biz şimdi nasıl haberleşeceğiz diye onun alternatifleri var. Ee, mesela geçen hani geçtiğimiz dönemlerde yakın bir tarihte Instagram'a bir gecede erişim engellendi Türkiye'de. Ama mesela o benim hayatımı o kadar hani etkilemedi. Yani o olmasın, o kapatılsa da olur ama.
Belki Spotify'cılar çıkar, efendim Twitter'cılar çıkar, başka WhatsApp'cılar çıkar da WhatsApp'ı falan da S M S'le bir şekilde halledersin, FaceTime yaparsın, şudur budur. YouTube başka. <laughs> Yani keşke YouTube'dan sponsorluk alsak da değilse bu kadar övdüğümüz <laughs> ama reklam değildir. O zaman önce sana, sonra tüm dinleyenlere vakitleri için tekrar teşekkür ediyorum ben. Eğer dinleyenler günün herhangi bir vaktinde yürürken, bir iş görürken, belki ne bileyim bir yerden bir yere seyahat ederken bizi dinleyip eğleniyorlarsa, mutlu oluyorlarsa biz de bundan çok mutlu oluruz. Her bölümün sonunda söylediğimiz gibi. Eğer bölümlerle ilgili yorumları veya önerileri varsa şunu konuşun, şunu konuşun kızlar, duymaktan çok büyük keyif alıyoruz. Onu da eklemek isterim. Tekrardan teşekkür ediyorum. Yeni bir yıl geliyor. Biz bunu yayınladığımızda iki bin yirmi beş olur tabii. Ee, inşallah herkesin de yeni yılı hakkında hayırlı, güzel, umduğu ummadığı yerden güzellikleri bulacağı keyifli bir yıl olsun diyelim. Ben tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Ee, bir dua vardı. Ahiriniz evvelinizden hayırlı olsun.